Aman turnam yorgun mu geldin de kanlı maraştan, maraştan. Kanadın ıslanmış da yağmurdan yaştan, vay yaştan. Korkmadın mı da alıcı kuştan, vay kuştan. Yâre benden de selam söyleyin turnalar, turnalar. Aman açtım perdemi de turnamı gördüm. Yaradan aşkına da bir selam verdim. Aman günüme gün artıyor da efkarım derdim. Turnam ben masumum avcı değilim, of değilim. Aman Ankara'da yedim de taze meyve, meyve. Boşa çığlamışsın da yalan dünyaya. Keskinden de yıktın armayın kunyamı. Söyleyin anam, anam ağlasın, anamın oğlu var beni ninesin. Bindim trene de tren salladı. Zalim doktor ciğerime elledi. Neyin olursun diye de memlekete yolladı. Söyleyin anama da çalsın nennini. Kim sararsa sarsın allı gelin. Ankara'yla da şu Keskin'in arası, arasına da bozdu anlar durası. Çok doktorlar gezdim dene yoktur çaresi. Söyleyin anam, anam ağlasın, anamdan gayrısı yalan ağlasın. Aman gayrı dayanamam ben bu hasrete. Ya beni de götür ya sen de gitme. Ateşin aşkına da canım yakma çıramı. Ya beni de götür ya sen de gitme. Sen gidersen yarım feryat eylerim. Bülbül gül dalına da konmaz nidem. Elif kavlin bükenen kemen pederim. Ya beni de götür ya sen de gitme. Yar sinema vurdum kızgın dağlara. Viran koydu da morsun ömbürlü bağlara. Hüseyin'im geçiyor da gençlik çağlarım. Ya beni de götür ya sen de gitme. Bu kara keçil için, vatan için elimi taşın altına korum da kelleyi de veririm.